Herkese selamlar. Yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz Fifine AmpliGame A6V ismindeki oyuncu mikrofonu. Gördüğünüz gibi şu an açıyı biraz değiştirdim. Buraya bir mikrofon kolu aldım. Mikrofonu aldık. Güzel bir setup kurduk diyebilirim. Arka tarafa da ışığı falan ekledik. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni açıyı, yeni görüntüyü beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünkü konuğumuz kanalda daha önce hiç yer vermediğimiz bir ürün. Yani bir mikrofon, bir oyuncu mikrofonu. En başta dediğim gibi bugün Fifine AmpliGame A6V'yi detaylıca ele alıyor olacağız. Bütün detaylarından, özelliklerinden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bu arada şunu da belirteyim. Bütün bu video boyunca sesimi de yine A6V'den duyuyor olacaksınız. Yani şu anda aslında sesimi videonun başından itibaren bu mikrofondan duyuyorsunuz. Yani aslında şimdiye kadar da çıkarımlarınızı yapmış olabilirsiniz. Ama tabii çıkarımlarınızı yaptınız diye videoyu burada kapatıp gidecek değiliz. Burada anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi hazırsanız yavaş yavaş başlayalım ama öncesinde şöyle güzel bir like atın. Like'ınızı attıysanız, kanalıma hala abone değilseniz de bir saniyenizi ayırıp aşağıdan abone olun. Ondan sonra çayınızı, kahvenizi, bir şeyinizi alacaksanız alın. Geriye yaslanın, keyiflice izlemeye başlayın. Ben de burada anlatmaya başlayayım.
Tabii efendim.
Şimdi gelin A6V'ye detaylıca bakalım. Öncelikle ürünün kutusundan bahsetmek istiyorum. Şu şekilde bir kutuyla geliyor. Burada gördüğünüz gibi kutuya baktığımızda ön tarafta mikrofonun bir resmini görüyoruz. Üst tarafta A6V oyuncu mikrofonu, yani gaming mikrofon yazdığını görüyoruz. Üstünde de en çok öne çıkan 3 özelliğinden bahsetmişler. Bunları birazdan anlatıyor olacağım. Yine kutumuzun arka tarafına geçtiğimizde de burada teknik detaylardan bahsedildiğini görüyoruz. Ama şimdi zaten bunları ben teker teker anlatacağım size. Kutu içeriğine baktığımızda dolu bir kutu içeriği olduğunu söyleyebilirim ama bu kol, mikrofon kolu dahil değil. Bunun dahil olan versiyonu da var. O da A6T olarak geçiyor. Ben gidip bunu ekstradan bir 170-180 lira para verip satın aldım. Onun da linkini açıklama kısmına bırakırım ve tabii ki mikrofonun da linkini açıklama kısmında buluyor olacaksınız. Peki bu kol çıkmıyorsa kutu içeriğinden neler çıkıyor? Hemen size anlatayım. Burada bağlantımızı yaptığımız kablo çıkıyor. 2 metrelik bir kablo. Bir tarafı Type-C, mikrofona bağlanan tarafı Type-C, diğer tarafı da tip A uçlu Type A diye adlandırdığımız kablo ucu. Bu tabi sizin bildiğiniz standart USB ucu. Bunun haricinde mikrofonumuzun ön kısmında bulunan pop filter çıkıyor. Bu pop filter peki ne işe yarıyor? Burada adında da olduğu gibi pop, yani P gibi sert harflerin yumuşatılmasını sağlıyor. Mesela pazartesi, perşembe derken bu mikrofonda patlama yapabiliyor P harfleri. Bu pop filter da onları yumuşatıp hafifletiyor. Kutu içeriğinden de bunun çıkması güzel oluyor. Çünkü muadil mikrofonlarda genelde bu pop filter içerisinden çıkmıyor. Bunun haricinde mikrofonumuzu tutan shock mount dediğimiz kısımda kutu içerisinden çıkıyor. Bunun çıkması da yine güzel bir detay. Ve son olarak da siz bu mikrofonu bu şekilde kullanmak istemezseniz, yani kolla kullanmak istemezseniz kutu içerisinden çıkan küçük tripodu kullanabilirsiniz. 3 ayaklı küçük bir tripod çıkıyor içerisinden. Bunun haricinde mikrofonumuzun özelliklerine bakacak olursak toplamda 146 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Yani hafif bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu kolu oynattığınızda rahatça hareket ettirebiliyorsunuz. Herhangi bir ağırlık yapmıyor burada. Bunun haricinde mikrofonumuzda ses kartı dahil olarak geliyor. Ekstra bir ses kartı almanıza gerek yok. Yani tak çalıştır olarak birçok platformda bu mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Birçok platform demişken de Windows'ta kullanabiliyorsunuz, macOS'ta kullanabiliyorsunuz, iOS veya Android cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz ve yine oyun konsollarında da bu mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Yani aslında oyun yayınları yapıyorsanız, canlı yayınlar yapıyorsanız tam sizlik bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Özellikle giriş ve orta seviyesinde çok başarılı bir mikrofon olarak kalıyor. Giriş ve orta seviyesinde dememin sebebi de fiyatından kaynaklı. Yani yayıncılığa yeni başlamak istiyorsanız tercih edebileceğiniz bir mikrofon. Yoksa kalitesi gerçekten üst düzey mikrofonlara taş çıkarıyor. Gelelim biraz da mikrofonumuzun teknik detaylarına. Mikrofonumuz kardiyoid bir mikrofon. Bu ne demek oluyor? Yani sesi sadece ön taraftan alıyor. Mesela ben şöyle yan tarafa geçtiğimde sesimin azaldığını hissedeceksiniz. Çünkü sadece ön taraftan oluyor. Veya şöyle bir parmağımı şıklattığımda mesela ön tarafta daha fazla ses duyacaksınız çünkü tek taraflı sesi alıyor. Aslında bu da yayıncılar için çok iyi bir detay. Neden? Çünkü mesela oyun oynuyorsunuz, mikrofonu ağzınıza doğru yaklaştırdınız kendinize doğru. Sadece sizin ağzınızdaki sesi alıyor. Ön taraftaki işte klavye, mouse vuruşlarını almıyor. Veya kasanızın sesini almıyor. Yan tarafta ışığınızın bir soğutması varsa bu sesleri almıyor. Evet, şimdi isterseniz gelin bir de ses testimizi yapalım. Şu an mesela sesimi karşıdan alıyor mikrofon ve sesimi normal bir seviyede duyuyorsunuz. Bakalım klavye mikrofon arkasında kalıyor. Klavye sesini nasıl duyacaksınız? Gelin ses testimize başlayalım. Bir de mouse tıklamalarını yapalım bakalım. Evet, ses testimiz bu şekilde. Arka plandaki sesleri mikrofon bu şekilde alıyor. Bunun haricinde mikrofonumuz videonun başından beri gördüğünüz gibi RGB bir mikrofon. Bu RGB'yi kontrol edemiyorsunuz. Herhangi bir yazılım bulunmuyor. Ancak kendi içerisinde bu şekilde videonun başından beri gördüğünüz gibi döngü halinde RGB olarak yanıp sönüyor. Tabi bu RGB'yi kapatmak isterseniz üst taraftan kapatabiliyorsunuz. Şuradaki, tabi siz orada söylediklerimi duymadınız çünkü bu RGB'yi kapattığınızda aynı zamanda sesi de kapatabiliyorsunuz. Aslında bu daha çok ses kapatma tuşu. Ses kapatma tuşuna bastığınızda RGB gittiği için rahatlıkla mikrofonun kapalı mı açık mı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Işık yanmıyorsa mikrofon kapalı demektir. RGB'leri yanıyorsa da mikrofonunuz açık demektir. Yine bunun haricinde alt kısmında burada mikrofonunuzun kazanç seviyesini, yani ses şiddetini ayarlayabildiğiniz bir tekerlek bulunuyor. Bu tekerleği kısarak sesi azaltabiliyorsunuz. Mesela şu an bir test edelim. Şöyle kıstığımda sesimin azaldı. Şu anda mesela bitmişti. Tekrar açıyorum ve sesimi yükseltiyorum. Şu anda %100'de, Windows üzerinden de %100'de, yani şu an mikrofonla alabileceğiniz en yüksek ses seviyesini alıyorsunuz. Videonun başından beri bu seste herhangi bir oynama yok. Dolayısıyla ses nasıl geliyorsa size o şekilde iletiyorum. Buradan da çıkarım yapıp mikrofonu alıp almama konusunda deneyimleri anlayabilirsiniz. Fifine AmpliGame A6V genel anlamda bu şekilde bir mikrofondu. Ben ses kalitesini çok başarılı buldum. Çok net ve güzel ses seviyesi var. Ben aslında yaka mikrofonu kullanıyorum. Çok da Pahalı olmayan ucuz bir yaka mikrofonu kullanıyorum videolarımda. Bundan sonra bu mikrofonu videolarımda kullanmaya çalışacağım. Çünkü ses kalitesi gerçekten çok başarılı. Özellikle fiyatına göre mükemmel bir fiyat performans ürünü kaldığını söyleyebilirim. Ürün sadece yurt dışına satılmıyor bu arada. Türkiye'de de satılıyor. Hepsiburada, Trendyol gibi sitelerde bulabilirsiniz. Ben bulabildiğim en uygun fiyatlı linkleri açıklama kısmına eklemiş olacağım. Bu tarz incelemelerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız da bunu bana like atarak veya yorum yaparak belli edebilirsiniz. Sizin incelememi istediğiniz ürünler varsa yorumlar kısmında muhakkak belirtmeyi unutmayın. Çünkü sizin istediğiniz, sizin incelememi istediğiniz ürünleri incelemeye çalışıyorum. Benim bu mikrofon hakkında söyleyebileceğim şeyler de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.